Bastım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte yokluk yaratıcılığın birinci bölümündeyiz. Evet. Bugün sizlerle birlikte logoları ve Türkiye'nin en popüler oyuncaklarını öğreneceğiz.
Arkadaşlar.
Ve pillerini.
Arkadaşlar annem sakız çiğniyor da onun sesi patlatıyor sakızı.
Ve akıl küpü. Birincisi akıl küpü.
Evet arkadaşlar, böyle bir şey.
İkincisi, ikincisi de Popit.
Popit. Evet, benim popitim.
Türkiye, Türkiye'de en ünlü olan şey.
Benimki benimki hangisi popit? Söyleyeyim arkadaşlar, mor benim popit.
Üçüncüsü de sahte telefon.
Kırmızı. Evet tabii ki de.
Dünyanın birincisi.
Evet. Arkadaşlar ama o oyuncak telefon.
Ve
Kalem tabii ki.
Faber-Castell.
<laughs>
Fa Faber-Castell. Faber-Castell.
Arkadaşlar bu kalem siyah.
Bu da Faber-Castell.
Yo abim kalem ya.
Hayır, bunun logosu Faber-Castell. Türkiye'de en ünlü olan şey değil.
Ne?
O da abartma. Ve en güzel şey. Ee,
Tabii ki de hamur oyuncak.
şunun içine hamur, şuraya hamur, hamuru koyuyorsunuz. Ve şunu da şöyle koyuyorsunuz. Ve şöyle de bastırıyorsunuz herhalde. Şöyle de bas.
Yok öyle değil. Elinle bastırıyorsun.
Hadi hadi. Süremiz bitiyor. Faber-Castell'in de şeyi var. Ee, boyamı. Heh, hamuru.
Hamur da koyuyorsunuz içine.
Dördüncüsü. Dur.
Ama artık süre olacak.
Dördüncüsü de kaktüs.
Evet, şarjı bitti. Ses çıkmıyor.
Bir şey yok yok şarjı bitmedi.
Yok kaktüsün diyorum.
Birincisi de var ya.
Arkadaşlar kaktüsün, arkadaşlar kaktüs şarjı bitti.
Kaktüs. Şa- bunun şapkası da var.
Evet, sarı şapkası. Oy. <laughs> Arkadaşlar sarı şapkası bakın. Şarjı bitti ha, em, kaktüsün.
Ya ne? Tamam. Boş ver neyse.
Bakın.
Heh. Hadi hadi hadi. Hadi hemen ol. Hemen hemen hemen. Arkadaşlar. Ve Lego.
Evet. Bakın. Evi yapmış abim Lego'dan arkadaşlar.
Lego. Lego. Ee,
Lego'dan abim arkadaş, arkadaşlar Lego'dan abim ev yapmış.
aynen.
Bakın şurada. Şu, o, şu işte.
O değil. Ah.
Ne oldu?
Ve oyuncak kutusu.
Evet.
Toy box.
Legoları koyduk, koyuyoruz içine.
Aa.
Ve son olarak şu ses çıkıyor.
Ve çok seviyorum. Çok seviyorum.
Evet. Bakın.
Evet.
Ses çıkar abi onu. Bakın arkadaşlar. Böyle ses çıkıyor.
Evet. En sevdiğim şey lan bu.
Evet.
Ve Toy Box.
Evet. Toybox'un çöpü.
Bazı to, to evet.
Toybox'un çöpü.
Evet. Toy Box'un içinde Toy Box'un içinde var ya.
Çöpü, çöpü niye gösteriyor? Hı.
Hesap makinesi ses kay ses kaydedici çıkabiliyor.
Evet, müzik müzik kutusu da çıkabiliyor.
Ve ve en sevdiğim şey.
Ayna.
Baksanıza.
Ayna arkadaşlar.
Birdenbire değişiyor. Uzak uzaklaş uzaklaştırdığın zaman var ya.
Ayna arkadaşlar bu. <laughs>
Uzaklaştırdığın zaman baksana.